Hepinize merhaba tatlı keklerim. Bugün sizinle beraber Yandere Simulator'daki tamı tamına on rakibimizi sizlere tanıtmak için geldim. Peki ya neden diyebilirsiniz, günlerde neden video gelmiyor diye. İşte, işte cevabı bu. Bunlara çizmekle uğraşmak. Çizmekle uğraşmak işte bu. Her sırada başlayalım. İlk olarak birinci rakibimiz olan Osana Najimi. Kendisi Senpai'nin çocukluk arkadaşı. Büyüyünce ona çok kötü davranıyor çünkü sevgisini belli etmek için. Bu arada o hani Osana gelmeden önceki şu ağacın altındaki kız var ya, işte onun adı Robio. Moş. Amayi Odayaka. Kendisi çok nazik, çok tatlı bir kızdır. Rolü ise yemek kulübünün başkanıdır. Ve kendisi gerçekten de yemek yapmayı seven birisidir. Kizana Sunobu. Kendisi popüler olmak isteyen birisidir. Ama hiç popüler olamayan bir gerizekalıdır. Adı Kizana Sunobu. Rolü ise drama kulübünün başkanı. Senpai'ye diyor ki gel sen benim Romeo'm ol. Bence sen bu işlere karışma Kizana. Bu arada arkadaşlar em, altıncı rakip yok. Altıncı rakip, yedinci rakibimizi görürken göz, küçük yaştaki arkadaşlarımızın gözlerini kapatması rica olunur. Okoruto. Kendisi çok gizemli ve utangaç birisi olarak bilinir. Çatıdaki o kardeşleri gözetler. Rolü ise Şeytan Çağırma Kulübü'nün başkanıdır. Altıncı, yanlış yazdığıma bakmayın. Doğru yazacaktım ki değişmiş. Aslito kend onun özelliklerini sayacak olursak çok güçlü, çok hızlı ve çok enerjik birisidir. E, rolü ise e, spor kulübünün başkanıdır. Mujakina geçici geçici hemşire olarak biliniyor kendisi. Kendisi çok sakar, çok saf birisi olarak bilinir. Ama bir yandan da o kadar da tatlıdır. Midarana, şuraları kapatacağım ben. Kapatamıyorum. Sumida Rana, okuldaki geçici sapık öğretmen.
Özellikleri sadece sapık olmasıyla kalmıyor ve öğrenciye aşık oluyor. Sen nasıl bir öğretmensin? Yandere dev. Bunu çıkar, normal bir öğretmen şey yap ama ben de ondan hoşlansın bari ya. Allah'ım yarabbim. Osoro Shidasu. Kendisi çok kötü, çok kaba, çok sert birisidir. Okul, okulundaki kabadayıların başkanıdır kendisi. Rolü budur. Ama bir yandan da senpai aşıktır. Hanako Yamada. Hanako Yamada'nın özellikleri çok tatlı, çok yardımsever ve gerçekten de abisinin çok şey yapan, çok özen gösteren birisidir. Abi, şimdi abi diyor olabilirsiniz. Çünkü burada Senpai'nin kız kardeşi Hanako Yamada. Hanako Yamada diyenlerin aksine Senpai aşık değildir. Onun kız arkadaşı olacağından ve ve kendisini unutacağından korkan Senpai'nin küçük tatlı kız kardeşi. Ve son olarak son rakibim gezmeden önce beğendin mi beğenmedin mi? Tamam. İşte şimdi size yenilmesi zor zor olan Megami Saeko. Megami Saeko onuncu hafta gelir ve ah, okula geldiğinden ve okula geldiğinde hemen okula güvenlikler, otomatik biber gazı sıkıcıları ve kameralar getirilir. Megami Saeko'nun rolü ise öğrenci konseyinin başkanı olmasıdır. Kendisi okul başkanıdır ve kendisi okulda ajan olarak bilinir. Evet arkadaşlar, bu video sizlere Yandere Simulator'daki on rakibimi sizlere tanıttım. Eğer daha fazla böyle videolar istiyorsanız aşağıda like beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.